Merhaba arkadaşlar, trigonometri dersiyle devam ediyoruz. Bugün de bir de orijinalden dinle sayfa 50 arkadaşlar sorularının çözümlerini yapacağız ve özdeşlikleri, sadeleştirmeleri pekiştirmiş olacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım birinci soruya. Evet arkadaşlar, derse başlamadan önce kanala abone olmayı, özellikle videoları paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. İlgi ve alakanız için şimdiden teşekkür ederim. Evet, hemen birinci soruyla başlayalım arkadaşlar. Hemen bakıyorum. Arkadaşlar burayı 3 parantezine alıyorum. Burayı 3 parantezine alırsam sin kare 5 artı cos kare 5 olur. Alt tarafta da arkadaşlar kot 20 çarpı tan 20 var arkadaşlar. Her açının sinüsünün karesiyle kosinüsünün kareleri toplamı 1'dir. Bura 1 eder. 3 ile 1'i çarptım 3 eder. Arkadaşlar aynı açının tanjantı ile kotanjantının çarpımı da 1'dir. O zaman cevap 3 gelir arkadaşlar. Geçelim sıradaki soruya. Tanjant x'e bakıyorum arkadaşlar. Tanjant x'in sin x bölü cos x olduğunu biliyorum. Sekant da arkadaşlar baş harfiyle ters 1 bölü kosinüs x'tir arkadaşlar. Kosekant ise 1 bölü sinüs x'tir. Çarpı 1 eksi sin x. Buradan arkadaşlar bunu sin paydalar aynı sin x artı 1 bölü kosinüs x diye yazabilirim. Çarpı bunu da arkadaşlar 1 eksi 1 eksi aynen yazıyorum. 1 eksi sin x. Peki arkadaşlar hemen şu ifadelere dikkat etmenizi istiyorum. Sin x artı 1'i 1 artı sin x yazabilirim. Bu da 1 eksi sin x oldu. Gördüğünüz gibi bu ifade niye benzedi? 2 kare farkına a kare eksi b kare a eksi b çarpı a artı b diye çarpanlarına ayrılır. Burada a 1'dir. B de sinüs x'tir arkadaşlar. Bölü o zaman kosinüs x. Tekrar bir daha yazalım. Peki 1 eksi sin kare x'i arkadaşlar yazdım. 1'in karesi eksi sin kare x diye yazdım. 2 kare farkına göre. Sonra burada kosinüs x arkadaşlar. Peki burada 1 eksi sin kare x de kos kare x'e eşit olur. Bölü kosinüs x. Arkadaşlar bir tanesi gider. Kosinüs x kalır arkadaşlar. Geçelim sıradaki soruya. Evet, üçüncü soruda karelerini alalım. A kare arkadaşlar 9 çarpı sin kare x eksi, bakın birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı 2 6 çarpı sin x çarpı cos x. Evet, artı cos kare x olur arkadaşlar. B kareyi buluyorum. Birinci terimin karesi sin kare x.
Artı birinci terim ile ikinci terimin çarpımının iki katı 6 sin x çarpı cos x artı ikinci terimin karesi 9 cos kare x oldu arkadaşlar. Her iki tarafı a kare ile b kare alt alta gelecek şekilde diğer ifadeleri de topluyorum. Arkadaşlar burada hemen görüyorum. 9 sin kare x, 1 sin kare x daha 10 sin kare x gelir arkadaşlar. Bunlar artı eksi birbirini götürdü, 0 etti. Buradan da arkadaşlar bakın şurası birbirini ne yaptı abi? Arkadaşlar sıfırladı. Sıfırladı. Biri artı biri eksi. Buradan ise 10 cos kare x geldi. 10 parantezine alırsam arkadaşlar bu da sin kare x artı cos kare x'ten. Bu da 1'dir arkadaşlar. Bizim en çok kullandığımız özel eşitliklerden biri. 10 çarpı 1 10 eder. A kare artı B karenin değeri 10 olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. Bunun değeri kaçmış? 10'muş. Evet, geçelim sıradaki soruya. Hemen arkadaşlar sin küp var. Orada da evet cos küp var. Peki şöyle yapabilir miyiz arkadaşlar? Sin küp x artı cos küp x'i çarpanlarını ayırmayı kullanarak a sin x desem, b'ye de cos x desem, o zaman bu a küp artı b küp olur mu arkadaşlar? Evet, a küp artı b küp olur. Peki bu ifadenin çarpanlarına ayrılmış hali a artı b çarpı a kare eksi ab artı b kare şeklindedir. Hemen bunu uyarlarsam o zaman arkadaşlar, yani bu ifadenin açılımı sin x artı cos x çarpı sin kare x eksi sin x çarpı cos x artı cos kare x olur arkadaşlar. Peki altta ne var arkadaşlar? Buradaki alttaki ifadeyi de getirip yazıyorum arkadaşlar. Yazalım. Bu da 1 eksi sin x çarpı cos x olur arkadaşlar. Peki şu ikisinin arkadaşlar toplamı nedir? Bir daha yazarsak sin x artı cos x. Arkadaşlar burayı aynen yazdım. Burası da 1 eksi sin x çarpı cos x olur. Paydada da 1 eksi sin x çarpı cos x var. O zaman bunlar birbirini götürdü arkadaşlar. Sin x artı bu ifadenin sonucu ne çıktı o zaman? Sin x artı cos x bulunur. Geçelim sıradaki soruya arkadaşlar. 5. soru.
Evet. Hemen bunu iki kare farkına göre p karenin karesi eksi q karenin karesi şeklinde yazarım. Bir de artı 2q kare var. Peki iki kare farkına göre p kare artı q kare çarpı p kare eksi q kare yazılabilir arkadaşlar. Artı 2q kare. Peki bu ifade p kare artı q kare dediğimiz şey sin kare x artı cos kare x'tir arkadaşlar. Bu da 1'dir zaten. O zaman bu 1 eder. 1 çarpı p kare eksi q kare artı 2q karedir. Peki p kare eksi q kare artı 2q kare. Bununla bunu topladığımda da p kare artı q kare elde ederim. Bu da 1'dir arkadaşlar. O zaman sonucu, bu işlemin sonucu 1 çıkar. Geçelim sıradaki soruya arkadaşlar. Hemen 1 artı sin x bölü cos x yazdım arkadaşlar. Çarpı sekant kareyi 1 bölü cos kare x yazdım arkadaşlar. Eksi tan x'i sin x bölü cos x çarpı 1 bölü cos x yazdım. Düzenliyorum arkadaşlar. 1 artı sin x. Peki buradan paydaları aynı oldu. 1 eksi sin x bölü nedir arkadaşlar? Cos kare x geldi. Buradan da cos x geldi. Peki bununla bunun çarpımı arkadaşlar 1 eksi sin kare x eder. Alt tarafta cos x çarpı cos kare x eder. Peki bu ifade cos kare x eder mi arkadaşlar? Evet, cos kare x eder. Burada da cos x çarpı cos kare x yazarız. Bunlar gider. 1 bölü cos kare x geldi. Pardon, 1 bölü cos x geldi arkadaşlar. Bu da nedir? 1 bölü cos x de sekant x olur cevap. Yani bu işlemin sonucu sekant x'miş arkadaşlar. Geçelim sıradaki soruya. Sekant 1 bölü cos kare x yazarım arkadaşlar. Sekant kare x yerine 1 bölü cos kare x yazdım. Eksi 1 bölü tan x yerine de sin x bölü cos x yazdım arkadaşlar. Kotanjant x yerine de cos x bölü sin x yazdık. Peki yukarıda şu ifadeyi payda eşitlersem, çarpıp çıkartırsam 1 eksi cos kare x bölü cos kare x olur. İkinci ifade bu birinci kesirdir. İkinci kesir de budur. Ters çeviriyorum arkadaşlar. Cos x bölü sin x olur. Bakın bunu ters çevirdim. Ters çevirdik arkadaşlar ve burada yerine yazdık. Peki bir de cos x bölü sin x var arkadaşlar. Peki bu bununla sadeleşti. 1 eksi cos kare x yerine sin kare x yazdım arkadaşlar. Peki burası sin kare x etti.
Bu ifade sin kare x etti. Altta da sin kare x var. Bu da 1 gelir arkadaşlar. Yani bu ifadenin sadeleşmiş hali 1'miş. Geçelim arkadaşlar sıradaki soruya. Evet, 8. soru. Hemen 8. soruyla devam edelim arkadaşlar. Şuranın 1 olduğunu biliyorum. Buranın 90 olduğunu biliyorum. Şu kenarlara A, A, A dersem arkadaşlar S1 alanını ve S2 alanını yazmaya çalışalım. Buraya B diyelim. Buraya da C diyelim. S1 alanı A çarpı B'ye eşit. S2 alanı ise A çarpı C'ye eşit. Peki bu üçgende hangi trigonometrik oranı bulmam gerekiyor? Ona bakalım arkadaşlar. Bu üçgendeki trigonometrik oranı, hangi trigonometrik oranı bulursam C'yi elde ederim. Yazarsam daha doğrusu. Karşı bölü komşu. O zaman karşı bölü komşuyu yazıyorum arkadaşlar. Alfa açısı için karşı bölü komşu. O zaman arkadaşlar karşı C, komşu 1. O zaman ben neyini yazdım? Tanjantını yazdım. C tanjant alfaymış arkadaşlar. O zaman alan A çarpı tanjant alfa olur. Peki buraya geldik arkadaşlar. Bu açı teta, bu açı alfadır arkadaşlar. Peki B'yi bulmak için hangi trigonometrik oranı yazıyorum? Komşu bölü karşı yazdım arkadaşlar. Buradaki x açısı alfa açısı için. O zaman neyi yazmış oldum? Kotanjant alfayı. Peki komşu ne? B. Karşı ne arkadaşlar? Karşı da 1. Buradan B'nin de kot alfa olduğunu söyledim arkadaşlar. Bu da o zaman buradaki B uzunluğu da kot alfaymış. A çarpı kot alfa oldu. Bize S1 bölü S2 alanını soruyor arkadaşlar. Oranladım, A'lar gider. Nedir benim aradığım şey? Kot alfa bölü tan alfadır. Peki kot alfa kos alfa bölü sin alfadır. Birinci kesir olarak yazdım. Bu da sin alfa bölü kos alfa. Ters çevirirsem kos alfa bölü sin alfa gelir. Buradan arkadaşlar çarpınca kos kare alfa bölü sin kare alfa gelir. Bu da kot kare alfa olur arkadaşlar cevabımız. Geçelim sıradaki soruya. Evet, 9. soru. Hemen arkadaşlar A ve B birer pozitif tam sayı, içler dışlar çarpımı yapalım ve tanjantı kullanalım arkadaşlar. İçler dışlar çarpımı yaparsam 19A çarpı sin x arkadaşlar, bunu bununla çarptım bakın. Bunu bununla çarptım. Şimdi bununla çarpıyorum. 19 çarpı B çarpı kosinüs x arkadaşlar. Bunu da çarptım. Aynı şekilde diğer çarpımları da yapıyorum. Bakın bunu da çarptım. Sonra 26 ile diğerlerini. 26 çarpı B çarpı sin x. 26 çarpı A çarpı cos x arkadaşlar. Düzenliyorum. Sinüs olanları içinde sinüs olanları bir tarafta toplayalım. Kosinüs olanları sin x arkadaşlar. Buradaki sin x'te 19a var.
Peki bu bu tarafa geldi. Eksi 26b olur. Burada kosinüs x var. Bunun yanında 26a var. Peki bu buraya gelirse arkadaşlar eksi 19b olur. Peki her iki tarafı kosinüs x'e böldüm arkadaşlar. Bölebilirim. Böldüm. Bunlar gider. Peki bu ifade ne olur arkadaşlar? Bu ifade gördüğünüz gibi tan olur. Tan neydi? 2 bölü 3'tü. 2 bölü 3 çarpı 19a eksi 26b eşittir 26a eksi 19b'dir arkadaşlar. Hemen bu 3'ü buraya çarpım olarak atıyorum. 2 de buraya. 38a eksi 52b eşittir 60 78a eksi 30 27 daha 57b olur arkadaşlar. Düzenleyelim hemen. Bunu bu tarafa attım. Bakın 57'yi bu tarafa attım. 57b eksi 52b oldu. 78a eksi 38a oldu. Burası da 5b eşittir. Nedir? 40a oldu. B'nin 8a olduğunu buldum. B 8a ise arkadaşlar A bölü B oranını soruyordu. B yerine 8a yazdım. Bunun yerine 8a yazdım. Bunlar gider 1 bölü 8. Güzel bir soru arkadaşlar. Evet, geçiyoruz sıradaki soruya. 10. soru arkadaşlar. Fonksiyonda değer bulma, aynı zamanda özdeşlik sorusu. F tan alfa, x yerine tan alfa yazıyorum. Tan kare alfa artı 1 olur. F kot alfa da kot kare alfa artı 1 olur. Bunları oranlayacağım arkadaşlar. Oranlıyorum. Tan kareyi nasıl yazalım? Sin kare alfa bölü kos kare alfa artı 1 bölü bunu da kos kare alfa bölü sin kare alfa artı 1. Paydaları eşitlersem bununla çarptım, topladım. O zaman yukarı 1 gelir, aşağıda da kos kare alfa olur. Bununla çarptım, topladım. Yukarıdan 1 gelir, aşağıdan sin kare alfa gelir. Ters çevirip çarpınca sin kare alfa bölü 1 gelir. Bu da arkadaşlar sin alfa bölü kos alfanın karesidir. Bu da nedir? Tan alfa kare olur arkadaşlar. Tan kare alfa olur. Diğer bir ifadeyle tan kare alfa olur. Evet, şimdi geldik arkadaşlar 11. soruya. Hemen payda eşitliyorum. 1 artı sin x, bu da 1 eksi sin x. Payda eşitledim arkadaşlar. Karekök içerisinde 1 artı sin x 1 eksi sin x bölü 1 eksi sin kare x olur arkadaşlar. Bu da eşittir. Burası sin x'ler gitti. 2 bölü 1 eksi sin kare x yerine de nedir? Kos kare x yaparım arkadaşlar. Bu da ne olur? Kök 2 bölü kos kare x'in karekökü olur. Bu da kök 2 bölü mutlak kök x mutlak değer içerisinde cos x gelir. Çünkü bunun derecesi 2, çift olduğunda arkadaşlar, bunun derecesi çift olduğunda nedir? Mutlak değerle çıkar. Mutlak değerle çıkardı. Kareköklü sayıların tanımından. Peki burası arkadaşlar kosinüsün bu pozitiftir. Çünkü buradaki x açısı 0 ile 45 arasında. O zaman bu kök 2 bölü kosinüs x olur. Bu da kök 2 çarpı 1 bölü kosinüs x diye düşünürsem bu da kök 2 çarpı sekant x olur arkadaşlar. Sekant x olur. Geçtik sıradaki soruya arkadaşlar. X ile y arasındaki bağıntıyı soruyor bize. Hemen yazalım arkadaşlar. Sin alfayı bulalım. 2 çarpı sin alfa eşittir 1 eksi x. Sin alfa buradan 1 eksi x bölü 2'dir. Benzer şekilde y eşittir 2 cos alfa artı 1. Buradan 2 cos alfa y eksi 1. Cos alfa eşittir y eksi 1 bölü 2. Peki sin kare alfa artı cos kare alfanın 1 olduğunu biliyorum. O zaman hemen arkadaşlar yapalım. 1 eksi x bölü 2'nin parantez karesi artı y eksi 1 bölü 2'nin parantez karesi eşittir 1. Düzenlersem arkadaşlar 1 eksi x'in karesi artı y eksi 1'in karesi eşittir 4 olur. Çünkü bölü 2'lerdeki kare 4 diye çıkar. 1 ile çarptım. Peki bu kare olduğu için şöyle de yazılabilir. Çünkü yer değiştirirsem sonuç değişmez. Yani a eksi b'nin karesi b eksi a'nın karesi şeklinde yazılabilir arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Birbirine eşit ifadeler. Peki devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar bir dahaki derste devam edelim isterseniz. Arkadaşlar bir dahaki derste görüşmek üzere. Evet, önemli bir konuyu pekiştirdik. Trigonometrik özdeşlikler ve bunlarda sadeleştirme arkadaşlar. Her sene sınavda bir ya da iki kesin soru geliyor. Ayrıyeten arkadaşlar denklemlerle de alakalı oluyor özdeşlikler. Çünkü denklemleri çözebilmek için özdeşlikleri de kullanıyoruz. Evet, bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.